Merhaba çocuklar, dersimiz Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde test iki üçgende açılar testinin cevaplarını vereceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yukarıda verilen şekilde E F G'nin çeşitkenar üçgen olduğundan bahsedilmiş. Çeşitkenar üçgen ne demek? Bütün açıları ve bütün kenarları birbirinden farklı üçgen demek. Üçgenlerin iç açı ölçüleri toplamı neydi? yüz seksendi. O halde elli altı ve yetmiş sekizi toplayıp yüz seksenden çıkarırsak şuradaki verilmeyen ve bizden istenen G açısını bulmuş oluruz. altı sekiz daha on dört, yedi beş daha on iki, bir de elde on üç, yüz otuz dört. yüz seksenden yüz otuz dördü çıkartırsak ondan dört çıktı altı, yediden üç çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. O halde cevabımız ne olacaktır? kırk altı. iki. A B C ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen ve A B kenarı ile A C kenarı birbirine eşit. O halde tabandaki açılar da birbirine eşit. B açısı elli ise C de elli olmak zorundadır. B A C yani şu soru işareti koyduğum yer isteniyor. Üçgenin iç açı ölçüleri toplamı yüz seksen olduğu için elli ve elliyi topladım. yüz. yüz seksenden yüzü çıkardığımda geriye seksen derece kalır. A açısı B seksen olacak. üç. Yukarıda verilen K L M ikizkenar üçgen K L ve L M birbirine eşitse şu K açısıyla M açısı da birbirine eşittir. O zaman K L M kırk sekiz diyor. Yani şuradaki açımız kırk sekiz derece. Bizden nereye istiyor? L K M. Yani eş açılardan bir tanesini istiyor. yüz seksenden kırk sekizi çıkarmamız lazım öncelikle. ondan sekiz çıktı iki, yediden dört çıktı üç ve bir. yüz otuz iki. yüz otuz iki de ikiye bölmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü K açısı da M açısı da soru işareti. Yani birbirlerine eşit. altı kere iki on iki. altı kere iki on iki. Cevabımız ne olacak? altmış altı derece olacak. dört. Yukarıda verilen A B C üçgeninde A B ve A C birbirlerine eşit. B A C yani şu kırmızı açı A C B, A C B yani noktalı açılardan on beş fazla. O zaman çocuklar on beş fazlaysa ve bu iki, bu üç tane açının toplamı yüz seksen olduğuna göre önce yüz seksenden on beşi çıkaralım. Ne kalır geriye? yüz altmış beş. Ha, şimdi fazlalık yok. O halde artık burası da noktalı açı oldu. Yani üçünün toplamı yüz altmış beş olacak. yüz altmış beşi üçe böldüğümde beş kere üç on beş. on beş kaldı. beş kere üç on beş. Geriye ne oldu? elli beş. Yani buradaki noktalı açımız kaç dereceymiş? elli beş dereceymiş.
beş. Yukarıda verilen P R S çeşitkenar üçgendir. P açısı artı yirmi S'ye eşitmiş. S açısı artı yirmi de R'ye eşitmiş. Şimdi biz burada çocuklar hemen şunu diyelim. S açısı çubuk olsun. P artı yirmi S'ye eşitse o zaman burası çubuktan yirmi eksik olmak zorunda değil mi? Çünkü yirmi eklediğimizde çubuk atmak, etmek zorunda. Çubuk artı yirmi de R'ye eşitmiş. Ha, o zaman burası da çubuk artı yirmi. Hepsini bir toplayalım. Çubuk S açısı. Çubuk eksi yirmi P açısı. Çubuk artı yirmi R açısı. Kaç bunların toplamı? yüz seksen artı yirmi eksi yirmi gitti mi? üç tane çubuk yüz seksen. Bizden ne istiyor? Önce çubuğun bir tanesini bir bulalım. Bir çubuk kaçmış? altmış. R açısı kaç derecedir diyor. R açısı çubuk artı yirmi değil miydi? Çubuk altmış ise altmış artı yirmiden R açımızda kaç derece olur? seksen derece olur. altı. Yukarıda verilen H K L çeşitkenar üçgeninde H açısı kırk dört, K artı on iki de L'ye eşitmiş. Az önceki soruda yaptığımız gibi K'ya çubuk dersek çubuk artı on iki de L mi olur? Bunların hepsinin toplamında önce bulup çubuğu bulmamız lazım. O halde çubuk yani K açısı, çubuk artı on iki yani L açısı artı kırk dört eşittir yüz seksen. İki tane çubuk artı elli altı yüz seksen. Burada görüyorsunuz elli altı fazlalık. Hemen çıkaralım. yüz seksenden elli altı çıkarsam ondan altı çıktı dört. yediden beş çıktı iki, yüz yirmi dört. Ama kim yüz yirmi dört? İki tane çubuk yüz yirmi dört. Her birisini ikiye bölmem lazım. Çubuğun biri ne oldu? altmış iki. Yani şu K açısı altmış iki. altmış iki artı on ikiden yetmiş dört de L açısı. Bizden L'nin H'den farkı yani kırk dörtten farkı istenmiş. yetmiş dörtten kırk dördü çıkardığımızda aradaki fark otuz olacak. yedi. A B C eşkenar üçgen. Hop hop hop. Yani hepsi birbirine eşit. Hepsi birbirine eşitse açıları kaçar derece? altmışar derece. D, D C E ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgense şu kenarla şu kenar birbirine eşit. O halde burası nedir? Hatta farklı olacağı için üç çubuk yapalım bunları. Çünkü bununla bunun aynı olduğunu bilmiyoruz. Buralarda kırk beşer derece oldu. altmış, kırk beş soru işaretinin toplamı yüz seksen etmek zorunda. Çünkü doğrusal. beş, altı, dört daha on, yüz beş. yüz seksenden yüz beşi çıkarırsak eğer geriye kaç kalır? yetmiş beş.
sekiz. K L M dikdörtgen, K N R ikizkenar üçgen. Dikkat! Bu ikizkenar üçgense eğer şurası doksandır. O zaman burası kırk beş. Burası da kırk beş derece olur. Burası da dik açı olduğu için doksan, elli iki. Şurayı bulalım öncelikle. doksan ve elli ikiyi toplarız. yüz kırk iki. yüz seksenden yüz kırk ikiyi çıkarırız. ondan iki çıktı sekiz. yediden dört çıktı üç ve sıfır. otuz sekiz. otuz sekiz, kırk beş ve soru işaretinin toplamı yüz seksen edecek. O zaman otuz sekiz ve kırk beşi toplayalım. sekiz, beş daha on üç, elde var bir. üç, dört daha yedi, bir de elde sekiz, seksen üç. yüz seksenden de seksen üçü çıkarırsak soru işaretini doksan yedi olarak bulabiliriz. Cevabımız nedir? doksan yedi. Soru dokuz. P R S ikizkenar üçgeninde R kaçtır diyor. P açısı ile S açısı birbirine eşittir. O halde burası da otuz beştir. otuz beş ve otuz beşi toplarsam yetmiş. yüz seksenden de yetmişi çıkarırsam çocuklar ne kalır geriye? yüz on. Demek ki R açısı yüz on derece olacak. on. Şekilde A B C D kare. Kare ise bütün kenarları birbirlerine eşit. B E C eşkenar üçgen. A, bunlar da o zaman iki çizgi olmak zorunda. D C E açısının ölçüsü isteniyor. Yani şurası isteniyor. Bu eşkenar üçgen olduğu için her birisi altmışar derece. Karenin bir köşesinde bulunan açı doksan derece olduğu için doksandan da altmışı çıkarırsak o geride kalan şu kısım kaç derece olur? otuz derece olur. Soru on bir. A B C eşkenar üçgen. Çocuklar A B C eşkenar üçgense burası altmış, burası altmış. Buranın tamamı altmış ise buraya kaç kaldı? kırk. Bizden şu x isteniyor. O halde altmış, kırk daha yüz. yüz seksenden de yüzü çıkardığımızda geriye kaç kalacaktır? seksen. D açısı seksen derece olacak. on iki. Şekilde A B eşittir A D olduğuna göre B A D açısının B A D hemen şu açı isteniyor bizden. Şuraları da bilmiyoruz ama belki şu üçgenden bir şeyler yapabiliriz. elli beş ve yirmi beşi toplayalım. beş, beş daha on, beş, iki daha yedi, seksen. yüz seksenden sekseni çıkarırsak geriye ne kaldı? yüz. Ha, o zaman burası neymiş? yüz. Ana, şu D açısı doğrusal. Burası yüz. Buranın tamamı yüz seksen olduğuna göre buraya kaç kaldı? seksen. Soru işaretleri birbirine eşitti. Burası da seksen. seksen, seksen daha toplarsam yüz altmış. yüz seksenden yüz altmışı çıkarırsam geriye çocuklar yirmi derece kalır. A açımızın ölçüsü yirmi derecedir.
on üç. X kaç derecedir diyor. Bunlar dik üçgenmiş. doksanar derece ve otuz beş ve elli verilmiş. doksan, elli daha. Hemen önce sol taraftaki üçgenimizi yapalım. yüz kırk. İç açı ölçüleri toplamı yüz seksen edeceği için yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsak geriye kaç kaldı? kırk. Yani burası kırk derece. Burada da hemen sağ taraftaki üçgenimizde de doksan ve otuz beşi toplayalım. yüz yirmi beş. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkardığımızda ondan beş çıktı, beş kaldı. yediden iki çıktı, beş kaldı. sıfır. Burası da elli beş. elli beş, kırk ve x'in toplamı da yani şu kocaman doğrusal dediğimiz açıda kaç derece olacak? yüz seksen. elli beş ve kırkı topladığımda doksan beş. yüz seksenden doksan beşi çıkardığımda da geriye ne kalır? seksen beş derece kalır. X açısı seksen beş derecedir.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.